Yeni bir tane ilaç, ilaç değilmiş, takviyeymiş. Bunu deneyeceğim. Bir de portakal kabuğu deneyeceğim. Çok güvenmediğimden iki tane vereceğim. Dün buna portakal kabuğu vermiştim. Ee, portakal kabuğundan anında vazgeçtim. Diğer şunun etkisini görünce. Neymiş bu? Gold. Bu bir ilaç değildir, takviyedir diyor. İçeriğinde ne var? Bitkisel yağlar, doğal özdeş renklendirici, ahşaptan mamul doğal sert çubuk. Muhteviyatı ilaç içermez, bitkisel koruyucudur. Ee, vallahi kimyasalın ne olduğunu öğrensek iyiydi ama sonuçta bu varroayı döken bir şey var bunun içerisinde. Arılardaki varroa teşhisi ve mücadelesinde kullanılır deyip de bu bir ilaç değil takviyedir demek ne kadar mantıklı bilemiyorum tabi. Son kullanma tarihi iki bin on dokuz. üç sene son kullanma tarihi. Neyse, sonuçları güzel. Bunda çok varroa var. Varroaları görüyorsunuz. Bu arı yavruyu kesmediği için bunda bayağı bir varroa var.
Canlı varroalar var. Bunların canlı olması iyiye işaret değil. Kıpırtıyı görüyor musunuz oradaki? Şimdi canlı olmasının şöyle bir dezavantajı var. Altı kapalı kovanlarda bunlar düştüğünde tekrar arıya çıkabilir mi? Hareketliliği görüyor musunuz? İşte tel tabanın avantajlarından bir tanesi de bu. Varroa mücadelesinde daha iyi sonuç almanızı sağlıyor. Bunlar tekrar arıya çıkabilir. Bu ikinci gün ilacın. Verdiğimiz ilaç hangisi onu da gösterelim. Verdiğimiz ilaç da şu bitkisel ilaç. Bu kadar faydalı olacağını sanmıyordum ama.